Merhaba, hayat bazen böyle bir sis bulutu gibi, önümüzü göremediğimiz anlarla dolu değil mi? İşte bugün bilinmezlikle olan bu ilişkimizi, bu dansı bir mücadele olmaktan çıkarıp keyifli bir yolculuğa dönüştürmenin yollarını konuşacağız. Hadi gelin, belirsizliğin tam ortasında bile bir kaya gibi nasıl sağlam dururuz, bunun sırlarını birlikte keşfedelim. Şöyle bir an için dürüstçe düşünelim. Geleceğin ne getireceğini bilmemek sizi de endişeyle doldurup olduğunuz yere çiviliyor mu? Eğer cevabınız evetse emin olun yalnız değilsiniz. Ama size harika bir haberim var. Bugün bu durumu kökünden değiştirecek yepyeni bir bakış açısı kazanacağız. Bu yolculuğu daha iyi anlamak için elimizde çok güçlü bir metafor var. Hayat denilen bu okyanusta siz bir geminin kaptanısınız. Ve belirsizlik, her şeyi görünmez kılan o yoğun, o kalın sis tabakası. Şimdi çoğumuz için bu sis çöktüğünde, yani geleceği göremediğimizde ilk tepki ne oluyor? Panik. Hemen kıyı nerede ya batarsak diye bağırıp dümeni bırakma eğilimine giriyoruz. Çünkü huzurumuzu her şeyin net ve görünür olmasına bağlamışız. Ama işin güzel yanı ne biliyor musunuz? Aynı gemide o sis çöktüğünde bambaşka bir kaptan olmayı da seçebilirsiniz. Gelin şimdi bu iki kaptanın arasındaki o devasa farkı görelim. İşte bütün mesele tam olarak burada yatıyor. Sıradan kaptan kontrolü kaybettiği anda çaresizliğe kapılırken usta kaptan diyor ki dur bakalım, sis bu yolculuğun bir parçası. O panik yapmak yerine dümeni daha da sıkı kavruyor. Peki usta kaptan bunu nasıl başarıyor? Sırrı ne? Cevap aslında o kadar basit ve o kadar güçlü ki. O dışarıdaki manzaraya değil, içindeki pusulaya, yani kendi gücüne ve yeteneklerine sarsılmaz bir şekilde güveniyor. Ve işte geldik en kritik kavramı. Duygusal özerklik. Ne demek bu? Şu demek. Huzuru dışarıdaki bir sonuca bağlamaktan vazgeçmek. Yani her türlü sonuca ulaşacak veya onunla başa çıkacak güce sahip olduğunu bugünden bilmek. Gerçek özgürlük tam olarak budur. Bu cümle var ya, bu cümle bütün zihniyet değişimini özetliyor aslında. Güvenliği dışarıda, yani bir iş teklifinde, bir sınav sonucunda veya başkalarının olayında aramak yerine kendi içimizde bulmak. İşte bu sizi sarsılmaz kılan şey. Tam da bu içsel gücü nasıl inşa edeceğiz? Şimdi size kaygıyı sistematik olarak ortadan kaldırmak için herkesin ama herkesin uygulayacağı bir üç adımlık stratejik bir protokol vereceğim. Protokolümüz çok basit. bir. Senaryo analizi. En kötü senaryoyu masaya yatırın ve kendinize sorun. Peki o zaman ne yaparım? Ve bir B planı oluşturun. İnanın bana bu korkunun havasını anında alır. iki. Mikro odak. Geleceğin o devasa belirsizliğini bir kenara bırakın ve şimdi şu an kontrol edebileceğiniz küçücük bir adıma odaklanın. Ve üç. Belki de en devrimci olanı, macerayı gör. Belirsizliği bir tehlike olarak değil, bir yaratım alanı olarak yeniden kodlayın. Bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor. Düşünsenize, eğer her şey önceden belli olsaydı hayat ne kadar sıkıcı olurdu, öyle değil mi? İşte bu boşluklar bizim kendi hikayemizi yazmamız, kendi yolumuzu çizmemiz için verilmiş birer fırsat aslında.
Şimdi bu protokolü alıp hepimizin yaşadığı, bildiği gerçek bir senaryoya uygulayalım. Bu dönüşümün pratikte nasıl çalıştığını kendi gözlerimizle görelim. O anı hepimiz biliriz. Kalbiniz küt küt atar, zihniniz ya kötü olursa senaryolarıyla dolup taşar ve zaman sanki akmaz. Bütün geleceğiniz tek bir habere kilitlenmiş gibi hissedersiniz. Bakın şimdi, eski ve yeni yaklaşım arasındaki o müthiş farka bakın. Kaygılı tepki hayatı durdurur ve beklemeyi bir işkenceye çevirir. Dahi tepkisi ise o anı kontrol edemeyeceğini kabul eder ve odağını hemen içeri, kendi gücüne çevirir. O bekleme süresini boşa harcamak yerine onu bir festivale dönüştürür. Spor yapar, kitap okur, bir şeyler üretir. Neden? Çünkü huzuru dışarıdan gelecek habere bağlı değil. İşte bu yolculuğun sonunda artık belirsizliğin bir kurbanı değil, efendisiniz. Bambaşka, yepyeni bir kimliğe büründünüz. Artık sisli havalar sizi korkutmuyor çünkü biliyorsunuz ki sizin içinizdeki ışık, o fener her zaman yolunuzu aydınlatacak. Huzurunuzun kaynağı dışarıdaki koşullar değil, içerideki sarsılmaz gücünüz. Ve lütfen, lütfen şunu asla unutmayın. Önünüzdeki o boşluk, o belirsizlik bir uçurum değil. O boşluk sizin uçmanız için bırakılmış bir alan, potansiyelinizi ortaya çıkarmanız ve kanatlarınızı açmanız için bir davet. İşte tüm bu analizin sonunda size bırakmak istediğim asıl soru bu. Belirsizlik korkusundan özgürleştiğinde o bomboş sayfaya kendi hikayen olarak ne yazmayı seçersin? Olasılıklar gerçekten sonsuz.